Efendim Yeşim.
Çınar, erkenden çıkmışsın galiba.
Evet, sahile indim, yürüyorum biraz.
Anladım. Ee, ne zaman gelirsin? Birlikte kahvaltı yapabilecek miyiz?
Tamam, tamam gelirim. Sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz o zaman. Bay bay.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Sağ ol. Yeni mi kalktınız?
Yok canım, ben erken kalktım. Dışarı çıktım, biraz yürümek istedim.
Ee, Yeşim Hanım çay içer misiniz?
Aa, yok Mürüvvet, ben portakal suyu alırsam çok sevinirim.
Tabii Yeşim Hanım.
Ben de portakal suyu alayım Mürüvvet.
Baş üstüne Çınar Bey.
Bana bir de çay getir.
Çınar, bugün işe gitmesen de biraz gezsek olmaz mı?
Olmaz, benim şirkete gitmem lazım. Hem sen annemle çocukların getirilmesini organize et. Ayrı kalmanın manası yok artık.
Ben ayarlarım çocukları. Sen git gez karınla. İş güç kaçmıyor ya evladım.
Olmaz anne. Bugün önemli toplantılarım var benim.
Oğlum, biraz içeri gelsene. Seninle konuşmamız icap eden birkaç husus vardı.
Şimdi mi?
Uzun sürmez oğlum.
Babasının oğlu işte. Ben gidin gezin diyorum. O da iş güç konuşma derdinde.
İyi de ben şirkette olmayınca bütün işler Reyhan'ın üstüne kalıyor.
Böyle bir durumda Reyhan anlayışla davranıp gereğini yapar. Bak Yeşim hiç söz etmedi. Balayına bile gidelim demedi. Sen de üstüne düşeni yap. Kızla ilgilen biraz.
İyi tamam da babacığım.
Oğlum, kocası olarak üstüne düşen vazifeni yapacaksın. Karının en tabii hakkı bu oğlum. Ne var bunda bu kadar efkar yapacak? Biz zaten iyi arkadaşız demiyor muydunuz?
Evet, sadece o kadar.
E arkadaşın olarak götür oğlum o zaman. Aa, hadi aşağı geçelim.
Halledebildiniz mi meselenizi?
Babamla bir iki dosyayı inceledik de bugüne yetiştiremeyiz diye yarına bıraktık biz de. Hadi hazırlan da biz çıkalım. Bugün hava güzel, tekneyle açılalım biraz.
Gerçekten mi?
Bak bu çok isabetli oldu. Çocuklar yokken karı koca keyfini çıkarın.
Ben, ben hemen hazır olurum.
Tabii, keyfini çıkaralım. Ben gidip hazırlanayım. Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Ben de şirkete geçeyim.
Ayol bütün yük Çınar'ın sırtında, o bile gitmiyor işe. Siz de oturup istirahat buyurun biraz.
Asıl o yokken şirketin başında durmamı icap ediyor İkbal Hanım.
Ben biliyorum kimin başında olacağınızı.
Of, çok da sıcak. Ay ne bunaldım. Ne o, neden ağlıyorsun kızım? Ayrılık acısı mı? Zor memlekettir burası. Yaşaması, sevdasını sürdürmesi, bazen nefes almak bile zordur. İnsanın ümidini, sevdiğini, kuvvetini alıverir de elinden şaşkına döndürür insanı. Ah kızım ah.
Ah be teyze, ah be teyze. Gene mi kaçtın evden? Ya ne olur kusura bakmayın, teyzem biraz hasta. Ne olur kusura bakmayın. Hadi gidiyoruz eve.
Tamam oğlum. Ay.
Ama hep böyle yapıyorsun teyze, hep böyle yapıyorsun. Bak doktorum da kızacak sana şimdi. Hadi gidelim.
Hadi bakalım Miço, çöz ipleri gidiyoruz.
Ben hazırım kaptan.
İyi aferin, hadi gel.
Ben bir şeyler içeceğim. Sen de ister misin?
Yok sağ ol.
Dama oynayalım mı?
Ne oldu? Gene yenilmek mi istedi canım?
Ne demek o ya?
Ya ne, ne demek olacak ya? Ne zaman oynasak kaybediyorsun. Bir kere de kazan be. Ya rakip bile olamıyorsun. Yani en azından bildiğim başka, yani daha iyi oynayabildiğim bir oyun varsa söyle onu oynayalım.
Tamam, o zaman tavla oynayalım.
Tavla. Sen biliyor musun?
Evet, biliyorsun en son onda ben yenmiştim seni.
<laughs> Ya ağlayıp zırlama diye yenildim kibarlıktan. Sen de gözüme sokma şunu ya.
Aa, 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 şuna bak. E getir bakalım hadi. Kim yeniyor görelim hepimiz.
Öyle boşuna oynamam ben. Öyle bedavaya yok. İddiasını oynuyorsak oynayalım.
Tamam. Nesini istersen onu oynarız.
Bak, kaybeden güverteyi paspaslar, tamam mı?
Tamam. Nasıl istersen öyle olsun. Çünkü hiç korkmuyorum. Güverteyi temizlemek sana çok yakışacak.
Tabii tabii göreceğiz bakalım. Ben tabloyu alıp geliyorum.
Paspası da yakınlara bir yere koy.
Getiririm. <laughs> Hadi bakayım geçmiş olsun.
Aa, hadi tamam.
Aa dur. Dur bir dakika. Dur. Hop. Hadi Marsilya. Al bakayım kolunun altına. Al canım. Hadi paspas hadi.
Hiç paspas falan yapamam. Ya bir kere hem nasıl bir oyun bu? Nasıl bir mızıkçılık? Kaç kere üst üste çift atabilir mi insan ya?
Ya ne mızıkçısı ya. Oyunun başından beri Marsilya'ya yolladım durdum seni ya. Bir de mızıkçı diyorsun. Hadi canım. Hadi paspas hadi. Hadi.
Yapmayacağım paspas falan. Canım istemiyor. Yap.
Ayrıca da zar falan tutmadım bak. Bak o çiftlerin sebebi bak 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 bu bak. Bu tilla eller tilla o eller atar çifti hiç. <laughs> Özlemişim seninle uğraşmayı. Ama bu paspas gerçeğini değiştirmez, haberin olsun.
Dur dur dur, kenara çek. Çek kenara çek.
Kenara çekiyor galiba.
Allah Allah. Otobüsü mü kaçırdılar acaba?
Çeksene kenara, çek.
Manyak mıdır nedir, kaza yaptıracak.
Kaza yapacağız. Oğlum eksik yolcu mu var?
Yok kaptan.
Ee, ne istiyor bu adam?
Dur dur.
Çek kenara çek.
Çek. Çek kenara. Çek kenara. Çek kardeşim.
Ne istiyorsunuz be?
Çek kenara çek.
Çek. Çek kenara.
Birader aç kapıyı aç.
Çınar azıcık da ben kullanabilir miyim?
Yok dur dur. Sana sıkı tutun dedim değil mi? Geç otur şöyle. Tamam şu dalgalar geçsin söz kullandıracağım sana.
Ya Toprak, bak bir in de bir konuşalım bak. Sonra istemiyorsan yine gidersin ya.
Ahmet ben gitmek istiyorum. Israr etme lütfen.
Ya bak bir in, bir diyeceklerimi dinle, tamam mı? Yine istemiyorsan ben kendi elimle götüreceğim seni Ürgüp'e.
Allah aşkına ısrar etme. Bak bunca insanı yolundan da koymayalım. Lütfen git.
Kardeşim duydun bayanı. Gelmek istemiyor seninle. Uzatma da hadi adam gibi in otobüsten.
Birader bir dakika sen bir karışma ya.
Bak, baksana bana. Buradaki bütün yolcular benim sorumluluğumda. Gidecekleri yere götürürüm. Gider oradan derdin neyse halledersin. Şimdi canını sıkma, in aşağı.
Ne demek birader canım sıkma? Ben senin yolcuna bir şey mi yaptım burada?
Adama bak ya. Eşkıya sanki. Tutun yakasından atın kardeşim.
Kardeşim hadi in aşağı.
Alo, alo bir dakika eller yok, eller yok.
Tamam hadi.
Tamam.
Çek lan elini.
Tamam, Tamam geliyorum.
Bana bak. Hadi indir şunları.
Hadi kaptan gidelim yürü ya.
Gidelim.
Çınar. Çınar. Çok özür dilerim. Ben böyle bir şey yapmak istememiştim.
Tamam boş ver, sıkma canını.
Gerçekten yani niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Kendimi kötü hissediyorum.
Tamam tamam kapatalım mevzuyu, tamam mı? Hadi unutalım gitsin. Hem bak buralar sakin. E gel biraz sen kullan. Hadi Miçoluk'tan kaptanlığa terfi ettin hadi.
Nasıl yani? Sonraki otobüste yer yok mu? Tamam, ben tekrar arayacağım sizi. Bak gördün mü? Senin yüzünden yolumdan oldum. Şimdi de otobüs bulamıyorum.
Toprak bir izin versen, bir konuşsam belki gitmeyeceksin. Bak, yaşananlar seni çok yordu. Bunu anlıyorum. Çok üzüldün, çok kırıldın. Biliyorum. Ama bir yanlışın var. Sen bize yük olmuyorsun. Senin gitmen bizi üzer. Kalman değil.
Ahmet, kalamam.
Bak, biz senin bebeğini senin kadar sevmeye hazırız, tamam mı? Bak işte ablam da burada. Memlekette ne olacak zannediyorsun? Ha? Gideceksin oraya, merhaba ben geldim. Bu ne? Bebek. Babası nerede? Yok. Nasıl karşılayacaklar zannediyorsun? Tamam, ailen için sen baş tacısın. Her zaman seni başlarının tacı edecekler. Ama orası küçük yer. Orada dedikodu buradan fazla olacak. Orada da mutlu olmayacaksın ki. Biz seni nasıl bulduk biliyor musun? Aslı yardım etti. Aslı hayal meyal senin taksiyle gittiğini görmüş. O Aslı dedektiflik yaptı. Oradan taksinin numarasını falan getirdi bize. Biz seni o sayede bulduk. Televizyondaki o yalanlardan başını kaldırmayan Aslı senin gidişine çok üzüldü. Anlıyor musun Toprak? Bizim sana ihtiyacımız var. Sensiz biz eksiyiz. Senin varlığın bize güç kuvvet veriyor. Sen bütün bunları bile bile nasıl gideceksin?
Ahmet, sen benim için kolay mı zannediyorsun? Sizi her birinizi ailem yerine koydum ben. Öyle çok sevdim hepinizi.
Ya Toprak, o zaman kal burada. Bitsin bu dava.
Ahmet, sen söylemesen de ben biliyorum. Bütün mahalle arkamızdan konuşuyor. Benim sıkıntım sizin sıkıntınız oldu. Ne hakkım var benim buna?
Toprak, insanın sevdiğinden gelen gam yük olmaz gönlüne. Hem ben sana daha kaç kere anlatacağım. Kimin ne dediği zerre kadar umurumda değil. Ablamın da umurunda değil. Bizden kime ne ya?
Ha tamam bak, rahatsızsan seni bize yakın başka bir eve taşırız. Bizimle birlikte orada rahat rahat yaşarsın, olmaz mı?
Tamam, senin dediğin gibi başka bir ev tutalım. O zaman bu dedikodular bitecek mi zannediyorsun? Karnımda bebekle arkamdan konuşmayacaklar mı? Bak, en doğrusu, en mantıklısı benim ailemin yanına dönmem.
Toprak, senin istediğin aile mi? Huzur mu? Dedikoduların bitmesini mi istiyorsun? O zaman evlen benimle.
Yanlış mıyım ben?
E, rüzgara karşı duracağın yanımda olsaydın yanmazdın.
Acaba o sürekli paspas yapmak zorunda olduğum için olabilir mi?
Bence tavla oynamayı bilmediğin için olabilir. Ya da gereksiz benimle iddiaya girdiğin için. Ama iyi kapı açıyorsun ha.
Çünkü torunumuz Çınar Berk, ölümcül bir hastalığın pençesinde de ondan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.